Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Uno'da gameplay atacağız. Yani Uno'nun gameplay'inin onuncu bölümüne hoş geldiniz. O zamandır günler günler sonra Uno oynadım. Uno oynamadım kaldı. Ulan adam var ya. Helal. Uno adı adı. Abi evet. Like, oh, evet, like, like, çaktım bak. Evet. Evet. Bir ama ananı. Aa evet. Emin misin? sekiz. Aa, beş var, tamam. Ananın amı ya. Abi adam altmış liraya baksana. Evet. Aha artı iki. Aha beleş beleş. Tamam beyler. Şimdi uzun zaman Uno'nun gameplay atmıyorum. Bazı Uno'nun gameplay atmıyorum. Bir tane ver. Aha! Çok yakın lan. Abi burada da yandık işte. Ananın amı ya. Abi bak görsün ya. Aa boz boz. Boz. Eee. Şerefsizlik yap. Aa beş beş tamam. Tamam. Bu tamamdır. Bu işte tamam. Ananı. Beddua etme. Çok iyi. Aha. Aa bozdu tamam. La. Ananı sikeyim ya. Yemedi ya. Bir bak yapacaktım, yemedi. Kandıracaktım sana kadar. Lanet olsun. Aha evet. Engel amına. Şimdi tutarsın. Aha evet. Çok pis geliyorum. Sana çok pis geliyorum. Evet. Aa, uno uno.
Uno.
He. Taşşaklı hediyem vardı. Aha. Aha, aha. Lanet olsun. Uno uno Aa.
Uno.
Aa. Aa. Ananı.
Uno.
Bu ne oğlum?
Herkes böyle ya. Ya iki kişi argumentını.
Uno.
Ya şerefsiz ya. Bu yaptığınız orospuluk ama ya. Gerçekten. Bir şey diyemiyorum.
Uno.
Atma lan sen. Engel ama engelle. Bunu sikerim bunu ya. Ay. Ananı gittik al işte. Bir de bu
Don't stop now.
Bıraktım sokar. Ulan daha üç dakika otuz üç saniye oldu lan. Bu ne oğlum? otuz bir mi çekiyoruz amına koyayım? Ananın amı ya. Selam beyler. Ya. Evet. Bana niye atıyorsunuz oğlum? Ben ne yaptım ki daha? O zaman madem siz yediniz. Alın lan bekle. Bekle. La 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 la. Al şunu. Hizmet diyor. Adam hediye dağıttı. Yılbaşı. Hidino tamamdır. Beyler Hidino. Beyler panik yapma, panik yapma. Sakin. Lan taktik yapma komedi olsun. Aha. Salak. O bak onda. La kavga etmeyin burada ya. Kavga etmeyin. Aha. Hey. Bu yaptığın şerefsizlik ama. Aha salak. Aa, ana.
Oh.
Gel gel kişi düşürdü, yine düşürdü. Hayır, iki. Ana. Tamam, iyi yerler sesini. Abi kavga çıktı lan. Oy, buraya kavga yok, kavga yok. Al pahalı ediyor amına. İki tarafa da pahalı ediyor diyorum. Ben de ben de. Ahmet lan ne yapıyorsun ya? Seni ben bekleyişine koyayım. Lan oğlum sen çok yap, aşırı yap.
Uno.
Bunu zam düzük gibi oynuyorsun ki. Şu double beş. İki ana. Hidino.
Uno.
Hidino. Tamam.
Uno.
Herkes kavga etti lan. Ananı. Aa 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 mavi de mavi de mavi de helal. Abi aa, aa, burayı da burayı da. Gel. Teşekkürler. Kazandım evet. Güzel güzel rüşvet ver abi.
Super duper.
Oğlum argumentla bir kazandık adamı deldik lan. Böyle bir şey yok amına koyayım. Lan lan ben amına. Lan adam beni ghostladı lan. Oğlum çocuk beni ghostladı amına. Oğlum beni nereden biliyorsun lan video çekeceğimi? Teşekkürler. Oğlum beni ghostladı lan. Ya al ghostlama lan yeter yeter. Hidro. Tamam. Bekle. Evet Evet, evet. Aha, tamam. My bekle. Double double double. Ah. Sen yengelleri kurtuldun sanıyorum. Bekle. İki tane dört olsun amına. Dört işte dört dört. Ah. Ben bekle. Aha. Hit. Yellow. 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 Change yellow. Değiştir. Yellow dedim. Yellow dedim. Daha çok olur. Oo. Aa değiştirelim salak. Değiştiriyoruz ama. Yapacak bir şey yok. Aa ben de bir daha var. Daha dur. Aha aha aha. Sancak geçisim geliyor. Aha. Evet. Evet. Ananı ya yemedi. Kandıra yaptım çocuğu yemedi ya. Ya yeter ya. Yarın bozup durmayın. Aa salak olur ya öyle yapalım mı? Lan oğlum biz bunu alırız lan biz. Argümanı. Ananı sikeyim. Ya şerefsiz yapıyoruz bekle lan. Bekle. Change color. Renk değiştir diyor. Aa değiştir. Renk değiştir. <gasps> Salak. Oynuyorsun değil mi? Ben yine yaptım lan. Sen yaptın yaptın yaptın. Onu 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 onu.
Uno.
Tamam. Argümanı. Ananı sikeyim. Lan. Adam. Ne? Ananı sikeyim. Hayır. Ay, aa, aa. Yes! Yes! Yırttık. Yırttık ama geldik. Ay ay çabuk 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 bitiyor. Aha aha aha. Yeşil, yeşil, yeşil. Oh, yeşil. Tamamdır abi. Oy. Aha. Helal. Ananı sikim. Ya yeter ya. Bana yazıp durma. Oğlum alacağım bana. Ananı sikim. Aa! Bu ne bu bir can. Bekle lan hızlı oynuyor. Bekleyemem ha. Yarım saat bekleyemem.
Uno.
Git onu yaptım. Yaptım argüman. Ondan sonra yaptım. Bekliyorum. Psikopat. He. O anlamı yapmaz ki son sonra söylediğim. A ananı. A a. Ya ananı sikeyim. Hayır. Abi hayır. Sonuncu olamam. Hayır. Ya of.
Uno.
Yeter ama. Ya abi siz orospu çocuğu. Sen ya pislik yapıyorsun lan şu an. Af. Kaybettik ya abi bu ne
Don't stop now.
iki yüz beş yeri zarar ettim abi. dokuz dakika oldu lan gameplay. Oğlum beni üçüncü olsaydı ben bunu şöyle. Ya yeter ya. Beni, beni ya. Ya bir sal beni, sal sal. Ya neden, neden ben ghostlanıyorum ilk ben? Neden neden? üç, beş, beş oluyor niye boş? Ya adam ghostlayan olsa beni takip ediyor oğlum. Tamamdır. Adam illa kafayı taktı beni ya. Oğlum sen manyak mısın? Sen manyak ya. Adam tam iyi. İlla adam beni ghostlama kafayı taktı. Ha attı. Ha, hadi tamam. Hızlı bir adım biraz hızlı harcım var. Bekle. Ben panik yapmayacağım. Ha. Bekle al. Dört eylül. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ananı oyun bug'ı yapacaktım, yemedi. Ya abi böyle bozdunuz ki. Ay yeter, atmayın artık. Yüz kere attım. Aa, tam işte ya. Ee, ee, o soruyu attım, sen kurtuldun aynı. Al. Boz. Al bir iki. Boz. İki daha çok. Ha değiştirelim değiştirelim. Ha hop be. Al sal. Bas amına. Bas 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 bas. Ha. Adam hızlı. Benden daha hızlı oğlum. Bu ne oğlum? G T A beş çok play mi oynuyoruz amına? Oğlum sana çekti lan. Evet. Change tamam. Değiştirelim. Hızlı değiştim. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Evet. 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 Eee taktiği geliyor ama ben ananı sikeyim. Aha aha aha. Hayır. Ananı sikeyim. Ya. Dolandıracaktım bu oyun bakıydı yemedi. Amına koyayım ya. Senin ben ananı sikeyim ya. Senin ben ananı da sikeyim ya. Eee. Şey şuna tamam. Taktik. Oğlum dostlarız lan biz. Oğlum böyle ortak bulduk. Böyle oyun bitmişiz böyle. <laughs> Şöyle işlemi aynen olmadı. Bir de işlemi. Aa salak içer daha hızlı. Salak oyun atılır mı? Oo.
Uno.
Hayır. Hayır. Aa, aa, aa. Aa, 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 aa. Aha. Abi. Boz. Acele et öyle tamam.
Uno.
Aha. Aha Allah Allah. Hızlı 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 panik yapma.
Uno.
Aa. Ananı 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 hayır bunu vermemem lazım. Şey oğlum değiştiremiyorum çünkü şu ana. Ya. Seni ben matematikçi sikeyim. Atamadım.
Don't stop now.
Gezdiremedi salak. Mal. O öyle daki atılır mı? Senin atışını sikeyim. Dördü olsaydı bir döverim. Hatta sonunda ya. Allah rahat bırakmadı. Yüz, üç tur ghostladı beni ya. Altı şey. Üç tarafı da al lan. Al nerede amına? Al nerede? Yılbaşı geldi. Yaklaşıyor beyler. Her üç tarafı da böyle can çekiyor lan G T A beş roleplay oynasam mı lan acaba? Lan kavga etmeyin. Beyler. Tam bir şeyler ver. Ver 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 bekle. Al. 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 Tamam yeter lan. Lan benim puanım var zaten lan. Atma atma. Lan zaten var olan atamazsın. Adam illa atacak kafayı. Oğlum sen manyak mısın? G T A beş roleplay mi oynuyorsun lan kavga et. Ay tamam. Evet izle. Al. Çaktım mı? Sus sus. Lan atma atma. Lan bir daha beş iki atarsa olmaz yani. Hiç uğraşamam. Aha. Sarı yapıp da olur patlasın mı? <laughs> Aha. Yellow. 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 Enayi balı. <laughs> Öde. Öde. Aha. Evet. Ya bir kere sayı. Lan niye diyorsun? Geri zekalı. Ya abi ya senin ben oynayışını sikeyim. Oh no.
Uno.
Senin ben var ya Sabit, senin ben oynayışını sikeyim. Senin ben anana var ya. Argüman olsun yeter. Ananı sikeyim. Ya çocuk şerefsiz ya. Ya senin ben matematiği sikeyim ha. Top gitmiyor ha. Of. Ya sanmıyorlar ya. Ulan kavga veriyoruz, G T A beş mi oynuyoruz belli değil amına. Çok kötü hissediyorum. Al dengele bekle. Ha. Ha onu alacak yani.
Uno.
O ne oğlum mangal mı yapıyorsun? Ha onlar sarı alacak işi. Sarı tamam. Ya.
Uno.
Tut. Al.
Attım.
Super duper.
Çağıracağım sana. Oğlum ben böyle Uno ile iyi oynarım lan. Ben bu maçtan on beş dakika oldu video. Tamam devam. Seyre kapıcı argüman argüman iki can devam abi. Ah, lan sabah ikide uyandım. dokuz otuz yedi dokuz kırk yedi uyandım. Bir uyuyamadım amına ya. Helal geldi. Abi abi. Berat abi geldi. Eliniz geldi. Eliniz geldi abi. Abi ciddi misin? Salak abi. Ha öyle atılır mı? Gerizekalı. Senin atışını koyayım. Ee, evet. Onu attın yere. Eee fake. Taktik sanki sana vuruyormuş gibi. İzle izle izle. Of. Puh. Ananı koydum evladım. Sakin. Aha. Hayır, hayır, hayır. Aha. Ya adam zeki lan benden. Oha benim ama. Eee sana atsam. Aha engel, beleş engeli. At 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 at. Evet. Başka ne varmış? Aha tamam dur şimdi. Zaten bunu atacak ya. Bir daha onu atsa ben onu direkt basacağım amına. Hayır lütfen mavi değişti ya. Aha sen. Onu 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 onu.
Uno!
Hit onu hit onu. At. Ananı. Aha. Sarı. Sarı. Ananı. Eee yeşil. Şu an atacak kalmadı. Onu alacak kazandı sanki he. Onu öyle atılır mı? He attım sonra. Blue deriz biliyorum onu. Falan filan var o. Tamam adam illa beni alacak derdi. bir, iki, üç, dört tur alacağız. Aa salak. Ha beleş beleş tamam. dört, iki, sarı ne sarı ne çabuk çabuk. Süre bitti. Helal helal. Öde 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 öde. Salak. O öyle atılır senin matematiğini sikeyim. Aa, abi şimdi yarrak atarsın. Oo, bekledim salak.
Onu, onu, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Çabuk ol, sen gerizekalı.
Uno!
Yavaş yavaş. Acele et lan. Hızlı, hızlı. Aa, aa, çok riskli bir şey yapıyoruz. Lan salak, öyle atılır mı lan senin? Vallahi öyle oynarım senin matematik. Aa! Az önce. Senin matematiğini sikeyim. Slow abi, ne verdim slow ya? Senin matematiğini sikeyim. Ben senin.
Don't stop now!
Ulan gameplay atar dedik, anasını sikler zaten para. Parası yok ama ya para. Son tur oynayalım. Ananın. Ananı kulağım ananı sikeyim der. Misafir hoş geldiniz. Eceli geldi. Beyler bir daha geldi. Oy! Çok pis şerefsizlik abi. Helal. Yapacak bir şey yok. Aa, aa, aha onu attı ya sonra argüman. Ya sonra ya sonra. Sa Aa beleş beleş zapaplık. Oyun bitmiştir beyler. Ay artık yapma ben. Çünkü bende de var ya. He yaptın yaptın. Yok. Aha aha aha. Sarı amına lan. Sen kırmızı diyorsan ben sarı diyorum. Ne olacak? He? Ananı. Ananı oğlum ananı sik. Orospu düşüyor. Hep benim hatam. Ya ya ya. Bunu nasıl yaptın? Sen bisiklet olsan da bir pay verebilirsin. Aha ay. Evet. İki artı. Sarı. Puh. Anam. Puh. Tarıyorum lan bir gibi. Salak öyle yapıyorum yanlışlıkla bıraktım.
Uno!
Ha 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 ha. Abi. Aklımız yani. He. Aa salak. Öyle hatırlamıyorum beleş abiye. Woo, yakaladık. Beleş salak bitti lan. Oy doksan iki güzel.
Super duper.
Ama iyi oynamadık mı lan? Gameplay'ler iyi oynadık lan, biz kötü de değiliz abi.
Oh, zor iş ya kanka. Vallahi zor iş ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tür gameplay seviyorsanız video beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Ve bildirim tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.